20'de açmak zorunda kaldık. Galatasaray'ın ve Karabağ'ın Şampiyonlar Ligi maçları belli oluyordu.
20 dakika geride kaldı. Kurası.
Kurası belli oluyordu. Onu izliyorduk. Onu da zaten yayınlayacağım. Normalde canlı yayın tekrarları üyelere özel.
Birazdan geride bırakacağız. 0-0'lık eşitlik devam ediyor.
Ama herkes açık yaptım.
Dolmabahçe'de henüz gol yok.
İzleyebilirsiniz oradan. Güzel, heyecan dolu bir saatlik bir video oldu. Galatasaray'ın rakipleri, Karabağ'ın rakipleri belli oldu.
İki takım da tur için rövanşında her türlü beraberlikte maç uzayacak.
İnşallah diyelim Beşiktaş bu akşam da Konferans Ligi'ne katılmaya hak kazanır. Konferans Ligi'nde de ben Beşiktaş'ın gelen transferlerle, yeni transferlerle güzel şeyler yapacağını düşünüyorum.
Beraberlik bozulmadığı takdirde Konferans Ligi'nde lig aşamasına kalan takımı penaltı vuruşları belirleyecek.
Fenerbahçe'nin de UEFA'da yarın şeyleri belli olacak, rakipleri belli olacak. Yarın saat 2'de de canlı yayında olacağız.
Muanga
Gelirseniz bekleriz, muhabbet ederiz. Kura çekiminde. Evet Beşiktaşlı, bak bu akşam normalde
bir kez daha Muanga topu kazanan şimdi Rafa Silva.
kırmızı tişörtümü giyerdim.
Rafa Silva.
Galatasaraylı kırmızı. Bu akşam siyah giydim. Neden?
Çünkü biz destekliyoruz.
Oyun devam ediyor.
Sizi destekliyorum.
Roche.
Tabii kesinlikle.
Formayı vereyim mi?
Ver.
<laughs>
<laughs> Bu akşam Beşiktaş değil. Arkadaşlar Avrupa maçlarında hiçbir şekilde ayrım yapmıyoruz.
Diakite kaptırdı. Ndidi, Rafa Silva.
Galatasaraylıymış, Beşiktaşlıymış falan. Avrupa maçlarında abi Türkiye takımlarında kimle oynarsak oynayalım biz Türk takımlarını destekliyoruz.
Rafa Silva, Ndidi, Joao Mario boşta. Şimdi o topu alıyor.
Başarılar Beşiktaş diyelim.
Taylan bindirdi.
Başarılar Samsun, başarılar işte Başakşehir.
Wilfred Ndidi, Svensson ve Paulista.
İnşallah onlardan da güzel sonuçlar alırız. Ve benim skor tahminim 2-0 Beşiktaş alır ya.
Ben 3-0 diyorum.
Hadi inşallah. İlk 20 dakikasını izlemediğimiz için bilmiyoruz arkadaşlar. Maçtayız.
Paulista pasında isabet yok ama Ndidi
Maçtayız.
Videoyu bir beğenip abone olursanız <laughs>
araya girdi.
<laughs>
maça geçelim ha. Maçtayız arkadaşlar.
Şimdi
Maçtayız.
İşte.
mükemmel bir orta. Şimdi gol pozisyonu Emirhan ceza alanı içi.
Haydi.
Çok iyi vur.
Aa kaleci ya.
Yapma be.
Letista.
Rafa'nın orada inceyi görmesi çok iyiydi ama. Ya bunları yapmamız lazım ya.
Abraham'la bir kez daha gole yaklaştı Beşiktaş.
Geliyoruz geliyoruz.
Pozisyonumuz yok ya. Hadi doldur içeriye abi, doldur içeriye.
Şimdi orta pozisyonu. Offside'ı bozdu.
Offside.
Abi bu nasıl bir karşı karşıya
Bomboş bir pozisyon.
Offside ya.
ya.
Kaleci ve gol
Yapma be abi ya.
Offside değil mi ya?
Uyudunuz abi, uyudunuz ya.
45+1.
<clears throat>
Ya.
Ya şu takıma karşı var ya ilk yarıdan 3-4 yapman lazımken 1-0 geriye düşüyorsun ya. Çok ilginç ya. Allah çok ilginç ya.
Birleşik
Beşiktaş
Ya bir de o kadar rahat geldiler ki bak.
Amerikalı oyuncusu, işte izleyelim bakalım orada Taylan dalmış.
Bozuyor mu? Bozuyor.
bu taraf Taylan bozuyor gibi ya. Ama yani şu takıma karşı gol yemeye geçtim.
Bozuyor gibi değil mi? Evet, bana da öyle geldi ama
İlk yarıdan 3-4 yapman lazım ya. İlk yarıdan 3-4 yapman lazım abi. Şuna baksana ya.
Ya Mert ne yapsın buna şimdi, kaleciyle karşı karşıya kalmışsın.
Uyumuşlar ya.
yani umarım yanlışızdır dediğim gibi Metin Hocam.
Defans yok, bir şey yok. Adam arkaya sarkıyor.
Ya bak Taylan'ın bir anlık hatası offside şeyini taktiğini bozuyorsun.
Oyedeji Birleşik Amerikalı futbolcusu.
Ya adam gol atıyor.
Bir adım geride olsan gol olmayacaktı yani.
Belki milimetrik offside'dır ya. Çizmeleri gerekiyor offside çizgisine.
Bir bakacak ama yani yok gibi duruyor. Bilmiyorum.
İnşallah vardır ya.
Bakacağız. İlk yarı bitmek üzere. Ne dersin?
Ya toparlanmamız lazım ya. Ya toparlanmamız lazım. Neden? Çünkü böyle top çevirmelerle, işte uzaktan denemelerle falan olacak iş değil bunlar.
Uduokhai hemen onun yanında. İzleyelim bakalım.
Bir iki tane pozisyonumuz var. Özellikle Abraham'ın o son dakikalarda kaleciyle karşı karşıya.
Topsuz alanda suratına buzu gelmiş.
Onlar güzel ama böyle bir takıma daha fazla pozisyon bulman gerekiyor.
Evet, orada bir
Daha istekli oynamak gerekiyor.
Yani ilk yarıyı artık sonuna geldik.
Ya Beşiktaş taraftarı yani şu maçta Konferans Ligi rakip çok güçsüz.
0'da gerideyiz. Çok orijinal olduğunu söylemek mümkün değil.
Beşiktaş seviyesinde değil.
Sadece bir iki tane pozisyon üretebildik.
Ama şu maçta bile bak tribünleri full dolduruyorsa şu futbolu hak etmiyor.
Geriden oyun kuramıyoruz. Anlattığım gibi o kadar savunma orijinli bir
Net bu futbolu hak
Kesinlikle ya.
11 ile oynuyoruz ki bütün oyuncular bireysel özellikleri olarak.
etmiyor yani. Formasını alır mı alır. Abi takıma destek çıkar mı çıkar.
Bunu anlamak da mümkün değil. Yani çok eleştirel bakmak istemiyorum teknik anlamda ama bunu anlamak mümkün.
Her şeyi yapar. Abi şu futbol nedir ya?
Çok ruhsuz
Bir iç saha maçı
İlk yarıda ilk
oynuyoruz.
seviye olarak yukarıda olduğunu düşünüyoruz bir rakibimize karşı.
20 dakikasını izleyemedik ama bir tane pozisyonumuz var herhalde.
Bu oyuncu profilleri oynamak ne kadar mantıklı?
Bizim izlediğimiz kadarıyla bir tane pozisyonumuz var.
Bu tabii büyük bir soru işareti.
Yani bu olmaması lazım ya.
Umuyorum ikinci yarı
Beşiktaş taraftarı bence bunu hak etmiyor.
daha farklı işler yapacaktır.
İkinci yarı belki maç çeviririz.
Daha herhalde böyle başlamayacaktır tekrar. Bence kesinlikle Ernest Muçi'yi oyun içine alacak.
İnşallah çeviririz. Ama ilk yarısı için çok rezillik ya bu.
Kenara baktım.
Rezillik yani.
Ben
Hani ben
Belki Kartal Kayra'nın çabukluğu, hani
iki
Galatasaray olduğum için çok fazla ağır konuşmak istemiyorum ama yani Galatasaray olsa ben ağır konuşurum yani.
orta sahadaki o dönüşleri, oyun kurulumu için söylüyorum. Ama şu ana kadar geçen sefer olduğu gibi bu sefer de kolay
Beşiktaşlı olduğun için sana soruyorum hani ne düşünüyorsun diye.
yok, ruhsuzuz şu anda ama ikinci yarı bence çevireceğiz ya.
geldiler ve çok net pozisyonda gol ürettiler.
İnşallah.
Bence alacağız yani buradan galibiyetle ayrılacağız. Kendi taraftarlarımızın önünde, kendi sahamızda galibiyetle ayrılacağız diye düşünüyorum ben.
İnşallah.
Doğal olarak tabii ki golün
Bakalım.
İnşallah yani.
İlk yarısı bitmek üzere. Bakalım. İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Taban geliyor ama bir yerine basmıyor.
Kırmızı ağır ya.
Hani şey tamam taban açık geliyor ama yani bu kırmızı değil ya.
Ayağı yerde gibi gördüm ama tam net göremedim yani.
Hayır. Kaydığı ayağı yerde, diğer ayağı yukarıda ama şeye basmıyor. Adam oyuncuya basmıyor. Herhangi bir temas etmiyor.
Yok temas ediyor illaki ama o bastığı taban, bir dakika şuradan belli olur. Bakalım. Yok kırmızı ağır buna ya. Sarı kart. Bunu iptal eder. Oğlum bir dur oğlum. Dur bak şurada maç izliyoruz. Otur.
Kırmızı kart.
Ağır olur buna.
Kırmızı olmaz ya bu.
Nasıl abi ya? İzlemeyecek mi?
Dinliyor ama çık diyor.
Yok çık diyor.
Ya bir de şey hani oyuncuya da vurmadı ki. Oyuncuyla bir teması yok ki. Hani şey hani temas derken.
Bir açıdan gösterdiği için ben yorum yapamıyorum ama sanki bir kırmızı ağır ya. Kayıyor tamam. Sarı kart net bir sarı kart ama olabilecek harbiden en kötü senaryo.
Ama ya orada gerçekten haksızlık ya. Kırmızılık bir şey değil o.
Abi Taca giden pozisyonda Udoka'ya da yani acemilik yapmasın kardeşim ya. Orada o kayıp
Hayır kayarsın, orada çevirmeye çalışırsın. Bu oyuncunun yaptığı bir hamledir.
ne gerek var?
Hayır şey anlamında söylüyorum. Hani kayarsın. O an hani çevirmeye çalışayım, kayarak döndüreyim falan dersin. Ama rakibin ne bileyim kavalına, bileğine, orasına burasına basma bile yok ki. Kayıyor sadece, adam da üstünden atlıyor. Gidiyorsun kırmızı veriyorsun.
Bir temas görmüş demek ki. Ben de kırmızı ağır olduğunu düşünüyorum. Net sarı kart ama abi gerek yok ki taç pozisyonunun orada. Sen niye böyle kayarak böyle hırslı bir müdahale yapıyorsun ki? Ya bu Udoka'ya yazar ya.
Abi şimdi bir şey diyeceğim ya hakemine de ya. Her şey düdük çalıyor ya. Abi şu Mario hiçbir şeye koşmaz mı ya? Hiç mi etkisiz eleman olursun ya? Koşuyorsun da nereye koşuyorsun yani? Bu kadar etkisiz bir eleman olamaz ya. Sıfır gibi adam. Baksana Mario sorsan koşuyor. Mario bir topa da yetiş artık ya. Bir insan bu kadar mı yeteneksiz olur ya? Şuraya bak, önündeki topu alamıyor ya. Ya bırak artık sen de ya. Bir de sarı kart mı? Emirhan'a mı? Abi ne biçim yönetiyorsun ya?
Abi yan yanalar neresi sarı kart ya?
Emirhan ne yapmış bunu? Omuz mücadelesi değil mi bu? Abi bu omuz mücadelesi değil mi?
Evet.
Ben mi yanlış biliyorum? Dengesini kaybediyor, düşüyor. Emirhan kendi ya, ne yapıyor burada? Sarı sarı değil, kırmızı kırmızı değil. Bu ne ya?
Hani bunu Emirhan'ın faul yaptı olarak düşünüyorsan dakika 61'de o zaman kırmızıyı ver çünkü kaleciye karşı karşıya. Madem ki öyle düşünüyorsun.
Değil mi? Öyle de bir mantık var. Ya bırak artık, sen de yapıştın koala gibi ya.
Sakin bebeğim ya.
Ama koala gibi yapıştı, oradan döndürüyor, buradan döndürüyor. Hakem hala bekliyor ya.
Tamam hakemi isyan edebilirsin de biraz sakin ol ya bebeğim.
Ya ben şu an hepsine isyan ediyorum. Beşiktaş güzel oynamıyor. Alakasız bir şekilde 10 kişi kaldık. Hakem desen ona buna düdük çalıyor. Emirhan faul olmayan pozisyonda sarı kart verdi ya. Faul olmayan pozisyonda sarı kart verdi ya. Muazzam bir hakem.
Yani ona hakeme yani çok değişik ya. O pozisyonu faul olarak değerlendiriyorsan o zaman gol! Abi vur artık şu topa be.
Ya nasıl yetişemiyorsun ya?
Bomboşsun ya.
Nasıl yetişemiyorsun ya?
Direğe çarparım diye korktu ya. Yetişmişsin abi ya.
Ya yok ya, yetişemiyor.
Korkmuş ya.
Hayır ya, yetişemiyor. Önünden gidiyor.
Ayağını uzatsa alır ya. Vurur.
Ya gitsinler atsınlar bari, önünü bomboş bırakıyorsun ya.
Eline çarptı.
Heh, bir de böyle penaltı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz burada 10 kişi oynamıyoruz. Yani biz burada 9 kişi oynuyoruz. Şu Mario var ya, Mario. Abi hiçbir topa yetişemez misin ya? Bak yanındaki adam görüyor musun? Hiçbir topa yetişmedi o ya. Ya en azından bir şey, birileri bir koşuyor, bir top alıyor, bir şey yapıyor.
Çarpacak.
Mario sıfır. Sıfır ya. O Mario.
Bak <laughs> aldı, rakibe verdi topu.
<laughs> Bıraktı.
Ondan sonra bana diyorsun ki niye Mario'ya takıyorsun?
<laughs> Vur gol olsun be. Vur.
Haydi. Ya o nereye vuruyorsun ya Abraham? İlk defa Mario omzuyla pas vermiş. Sonunda. Joao Mario oyunda mıydı ya? Var mıydı?
Islıkladılar zaten.
3-3-0 yapıyorsunuz diyor. Islıklarlar abi, Mario yoktu ki, 9 kişi oynadık ya. Yoktu gerçekten, sen sarıyorsun diyorsun bana ama sardığım yok ya. Adam sürekli böyle oraya git buraya git, hepiniz öne çıkın ben buradayım falan yaptı ya. Yani top onsuz alanda oynandı yani. Hakem Mario'dan daha fazla topla temas etmiştir ha. Ya bu offside bayrakları ya da orta saha hakemin mesela kulaklığı falan mı bozuk ya?
Hakem çok kötü bu arada.
Berbat ya. Kötünün ötesinde. Kulaklık problemi var sanırım. Bayrağı kaldırıyor yani hakem, offside yani devam ettirme. Ya
Orkun alkışlama artık ya.
alkışladığı için değil ya. O yerdeki oyuncuyu kaldırmaya çalışıyor.
İtiraz etti.
Yani başlayalım diye kaldırdı ya. Diyor ki hani başlatın diyor. Gitti bak itirazdan sarı kart gördü. Ya alakasız, anladın mı? Hakemin eline kart vermişler.
Bak böyle yaptı, böyle yaptı.
O oyuncuya dedi hani zaman geçiriyor diyor. Kalksın yerden kart ver diyor. O gidiyor diğerine veriyor kartı. Ha ne kadar ya böyle hakemler biz niye denk geliyoruz ya? Bizim denk gelmemiz geçti. Böyle hakemler hala niye var? İçinden geçti maçın ya. Beşiktaş sen de artık bir tepki ver ya. O kadar yapıyorlar ediyorlar, bir tepki ver be. 5 saatte çıkamazlar şimdi. 2 dakika geçti çıkamıyorlar. Çıkacaklar girecekler. 2 dakika yediler ya.
Gerisinde
Hadi Orkun be. Hadi be. Döndür bizi. Ya kaleci ya. Şöyle köşelere falan vursaydın.
bir kez daha görüntüye geldi.
Ay arkadaş ya. Çok da yumuşak vurdu biliyor musun? Versene sarı kartı. Ha diyor artık boş ver diyor. Kart mart beklemiyor yeter ki oynatsın diyor. Ya adam görmüyor ki, kör ya kör. Bak diziyle vuruyor burada da, topla bir alakası yok oyuncunun. Astigmat ya. Ya şuna 60 yaş üstü sağlık raporu almadılar mı bu hakeme? Almayın kardeşim şu huzur evinden hakemleri ya. Abi adamın önüne bekliyorsun ya. Ha, kontradan.
Koş geri, koş geri, koş geri.
Şurada gidiyorsun bakmıyorsun. Eline çarpmamış mı? Abi bakın şu toplar kime gidiyor ya. Ne fark ediyor? Zaten kaybediyorsun ya. Ha bir farkla kaybetmişsin, ha iki farkla kaybetmişsin. Hadi artık ya. Abi ayağınızda top tutamıyorsunuz ya. Taşı nasıl Lozan'ın ya? Buna harbiden hocam bana su atıyorlar hocam.
Dur dur. Abi Beşiktaş taraftarı yani sonuna kadar haklı. Az önce top Lozan'dayken Beşiktaş taraftarı alkışlıyor. Helal olsun. Kendi takımına gelince de ıslıklıyor. Çünkü hak etmiyorlar abi. Bu futbolu hak etmiyorlar. Hakem kötü. Hakem rezalet. Bak o kadar söyleyeyim. Yani Avrupa'da gördüğümüz en kötü hakemlerden biri olabilir. Yani çok kötü. Sarı kart pozisyonları olsun. Kırmızı kartın haksız olduğunu düşünüyorum.
Ama ortada bir oyun da yok. Bu maçtan sonra yani kovulması lazım ya şeyin.
Ndidi karşıladı. Roşe.
Solskjaer'in falan.
Fuati.
Yani şu Beşiktaş tam kanatları yok falan filan ama yani kadrosu da çok kötü değil yani. En azından şu takıma karşı oynaması lazım ya. Ortada ne bir futbol var ne bir şey var. Hiçbir şey yok ya.
Mert yine geliyor.
Hadi ya, son dakika gollerimiz vardır bizim.
Biraz Silva.
Hadi abi koş koş, arkadan geliyor adam. Kaleci yok.
Mert sen hangi alanda oynuyorsun Mert?
Eyvah eyvah ya. Eyvah eyvah ya. Halı saha maçına döndü ya. Kalede kaleci yok.
Diakite kaleye doğru.
<laughs> Son anda.
Demir Ege ve korner.
Son anda Demir Ege ve korner. Kale boştu bu arada. Çok değişik şeyler oluyor. Ya hak etmiyor ya. Solskjaer bu maç bence son maçı olmalı diye düşünüyorum.
90 artı 5.
Bilmiyorum, Beşiktaşlılar daha iyi karar verir ama yani bu şekilde lige başla ya Sergen Hoca'yı al ya.
dakika. Avrupa Konferans Ligi playoff turu rövanş karşılaşması.
En azından takımı biliyor. En azından taraftarı biliyor. En azından nasıl oynatması gerektiğini biliyor.
1-1'in
Artık UEFA da yok.
rövanşında İstanbul'da Lozan'ı konuk ediyor Beşiktaş.
Konferans Ligi de yok. Sadece Süper Lig var. Haftada bir maç yapacaklar. Ben Beşiktaş'ın yani Solskjaer'le değil de daha yani Türk teknik direktörle devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Lozan'ın 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor.
Kaldıramadı abi. Yapacak bir şey yok yani.
Bir devre boyunca 10 kişi mücadele etti.
Tamam, iyi efendi adam. Kavga etmiyor falan filan carçurt ama yok.
Siyah beyazlı takımımız
Evet Beşiktaş, sen ne diyorsun?
kararı.
Ne diyeyim?
Ne bileyim, takımı yorumlayabilirsin.
Gördüğün tabloyu sen yeterince yorumladın. Ne diyeyim? Yani futbol desen yok, azim desen yok. Yani yok ya. Hakem zaten kötü. Onu tartışmıyorum.
90 dakika bitti diyor Danimarkalı hakem İsviçreli futbolcuların sevincini görüyorsunuz.
Yani 11 kişi yapamayacağımızı hakem bizi 10 kişi bırakarak daha da zorlaştırdı. Alakasız bir maç oldu. Hakeme gelene kadar zaten bizim bir isteğimiz yok.
Onlar için de tam bir sürpriz ama doğrusunu söylemek gerekirse
Evet.
Ya ben artık ne diyeyim ya?
istediklerini sahaya yansıtan onlar oluyorlar.
Yani çok da konuşulacak şu tabloda bir şey yok.
Metin Hocam neler söyleyebiliriz?
Artık ya koşun diye yalvarıyoruz ya artık.
Müthiş bir sevinç var yani bunun. En azından eşleşme olduğunda beklemediği bir eleme ve başarı.
Bir istekli olun diye yalvarıyoruz artık ya.
Rakip de hak etti. Yani bakıyorum diğer sonuçlara bakıyorum. Beşiktaş Avrupa Ligi'nden elendi. Konferans Ligi'nden. Şimdi Samsunspor yenildi. Konferans Ligi'ne düştü. Başakşehir'de deplasmanda 2-1 yeniliyor. İlk maçta da bir farklı yenilmişti. Avrupa Ligi için çok kötü bir gece. Dün akşam da Fenerbahçe elendi. Yani Türk takımların bu hali ne olacak?
Maçın skoru Beşiktaş
Ama Solskjaer'le devam edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Hakem ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar rezil olursa olsun ki hak veriyorum.
birlikte olacağız.
Kötü bir hakem. Ama Beşiktaş abi iç sahada şu Lozan mıdır nedir?
Ya hakemin arkasına sığınmıyoruz. Hakeme
Yani nerenin takımı olduğunu da bilmiyorum. Belçika mı? Neresi? Yani çık atacaksın ya iki tane üç tane.
gelene kadar senin bir oyun planın olması lazım.
Pozisyonu yok ya Beşiktaş'ın. Oyun planı geçti.
Oyun planın olması lazım ya. Sen yanındaki adama ya Mario diye biz adamla biz 80 dakika oyun oynadık ya. Mario'nun ismini duydun mu sen hiç? Zaten 10 kişi kalmışız. Mario da sahada 9 kişiyiz. Adam sürekli buraya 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 falan yapıyor ya.
Ya ne dersen haklısın.
Ha, haklıyım da bu hiçbir şey değiştirmiyor ki. Beşiktaş'ta hiçbir şey değişmiyor. Bir gün çok iyi gidiyoruz, bir gün berbat.
Mesela bu akşam Taraftarlar değiştirir emin ol. O taraftarlar sahadan çıkmaz bu akşam.
Ya bilmiyorum ne, nasıl, ne şekilde değişecek ama artık değişmesi lazım. Bir şeylerin değişmesi lazım. Bir şeyler oturulup konuşulması gerekiyor. Yani Beşiktaş kulübüne de haksızlık, taraftarına da haksızlık. Bu renklere gönül veren kişilere de haksızlık.
Evet.
Yazık günah ya.
Valla <laughs> ikinci yarı 45 dakika. Hani Beşiktaş destekliyorum illaki ama 45 dakika boyunca var ya şu kızın isyanını görmeniz lazım. Hepsini tabii yayınlayamayacağım ama yani 45 dakika boyunca şurada full isyan etti ya. Yani hak etmiyorlar ki abi. Ben üzüldüm yani. Hani benim eşim diye demiyorum ama üzülüyorum yani haline. Beşiktaş'ı destekliyor. Dandik bir takımla oynuyor. Hani ne bileyim bir kazansın istiyor. Ama bildiğin rezillik yani. 45 dakika boyunca isyan etti. Hak etmiyor abi. Beşiktaş taraftarı bu oyunu hak etmiyor. Aynı şekilde dün Fenerbahçe için de söyledik. Yani çok yüksek transfer bütçeleri, çok yüksek bedelli oyuncular alınıyor. Yani şu futbol nedir ya? Kendi sahanda Lozan diye bir takıma pozisyon bulamadın ya. Pozisyon bulamadın. Hakem ne kadar kötü olursa olsun kırmızı kartmış, yartmış, yurtmuş sen hakeme sığınmayacaksın. Sığınmayacaksın. Tamam hakem maçı katletmiş olabilir ama <laughs> ya şu ilk yarıdan 5 tane atacaksın takım.
Ya yine Fenerbahçe'nin sığınacak bir şey var. Diyorsun ki karşı rakip Benfica.
Tabii canım.
Benim transferlerim yeni oluyor. İşte kanatlar onlar bunlar yeni yeni oturmaya başlıyor kadro. Sığınacak bir şeyin var. Abi bizim neyimiz var ya sığınacak? Neye sığın? Ya şu tabloda neye sığınabilirsin? Rafan zaten vardı. Abraham zaten kaç tane maça çıkıyor artık oynuyor. Yani orta sahan tamam. Yani neye sığınabilirsin bu ruhsuz oyun için ya?
Yani şu takımın kadro değeri Orkun Kökçü etmiyordur yani büyük ihtimal.
Ha onu söylüyorum yani karşı rakip çok wow'lık, Benfica'lık, Manchester'lık falandı da Beşiktaş mı oynayamadı? Anlatmak istediğim şey bu.
Neyse. Bir şey diyemeyeceğim.
Denecek bir şey yok ki zaten. Ne diyeceksin ki?
Avrupa hafta sonu lig maçlarında görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.